Bunları bir şey mi arayacaksınız?
Evet Adel, saçını şey düzelt.
Çok beğendim.
Ben buraya dolduruyorum.
Pembe olan benim olsun.
Tamam tamam.
Ama onu bana getir.
Bence en güzeli bu gibi duruyor.
Tamam onu hayır videoda.
Aa, şunu öne alalım şöyle.
Aa, Roblox.
Yumurtaları buraya koyayım.
Baba.
Tamam kızım.
Tamam verecek anne.
Ha.
Wow.
Oo.
Şöyle.
Ne yumurta? Hadi maymun yumurta.
Oo, bir tane daha Roblox.
O ne?
Minecraft'mış.
Oh, Minecraft mı? Bakayım. Oh, çok eğlenceli. Tamam.
Otur, ayağa kalkmayın ama.
Baba yaptım.
Bana bak, iki tane özel bebek varmış.
Baba yap.
Bunlar da böyle zombiler.
Kötü ayağına bak.
Hı?
Bu da varmış.
Bak bebek.
Burada. Bak bu da aslanda varmış.
Hı?
Bu tarafa gel.
Bebeğin arkadaşları ama iki tane varmış. Sonra onları sakar diyor.
This is... Ben 3 dediğinizde başlayacağım.
2, 3, başla.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte oyuncak açılımı yapacağız.
Bir de bebek açacağız be arkadaşlar. Bebek sürpriz yani. <laughs> Sallanıyor böyle bebek.
Arkadaşlar burada bir sürü
Bir de bunda da oyuncak var.
oyuncak var.
Kaybolmuştu oyuncak. Bunun terenesi ya da bulduk diyebiliriz.
Arkadaşlar burada da pijama maskelerimiz var. Şimdi açmaya başlıyoruz.
Bunu çok heyecanlandım.
Evet, Maya ona çok istiyor bunu. Maya ilk hangisini açalım?
İlk bunu.
<laughs> Hemen biliyordum. Arkadaşlar şöyle küçük bir bebek var içinde.
Bir sürü pijama maskeler var. Pijama maskeler sürpriz yumurtası arıyoruz hep. Bakın burada hep pembe yumurta var. Burada da iki tane koca var.
Şöyle açalım arkadaşlar. Aa, bak bebek. Oha, açması da zormuş. Ay, çok güzel. Bu da onun küçük evi. Orada yatıyor. Ve kameraya da gösterin. Çok güzel. Çok tatlı.
Çok tatlı.
Seni kapatmış ellerini.
Şöyle bezinden çıkaralım evinden. Şöyle yatsın burada. Şöyle yatsın.
İşte oluyor.
Şunları da şurada dursun.
Şimdi bunu açalım.
Bunu mu?
Evet.
Oo, bu ne? Bekle ben şunu okuyalım.
İçinde krem.
Ha yapış. Aa.
İçinde krem. Ay, çok yumuşak.
<laughs> Ben de bakayım.
Slime'a mı benziyor?
Evet, slime'a çok benziyor. Arkadaşlar.
O ne? Trent Thomas mı?
Evet, Thomas galiba. <laughs>
Yüzünü çıkardım.
Bir gösterin bakayım.
Hadi bak bir.
Ay yapma Maya. İçindeki şey slime çıkar. Vay, vay, vay.
Aman be.
Şimdi şunu da şuraya atalım.
Hadi hadi basalım. Bu da burada kalsın.
Onu da öne koyun.
Ay.
Heh, Maya onu da öne koyalım. Ver. Şuraya koyalım. Arkadaşlar ben de bunu istiyorum. Değişik. Şimdi açmaya çalışacağım.
Bütün maskeler de bu da duruyor, bekliyor.
Makas yardım gel. Hop açalım arkadaşlar makasımızla. Ne geldi? Bu ne?
Aa, dolap.
Ne işe yaradığını?
Sihirbaz şey mi o acaba?
Evet.
Hadi sihirbazlık herhalde.
Kağıdına bak istersen.
Kağıdına bak bakalım neymiş.
Bakalım. Kağıdı yok ki. İçinden lak diye çıktı. Ha, kağıdı varmış. He, tamam. Şimdi.
Bu.
Tamam. Bunu açıp kapatmalıymışız. Şu taraf böyle full kapat. Sallayalım. Gelmiyor. Bu yanlış. <laughs> Arkadaşlar siz bekle.
Göster diye bakayım ya.
Al yapmaya çalışıyorum. <laughs> Yapabilirsin. <laughs> Arkadaşlar bunun içine böyle mesaj kutusu koyuyormuşsunuz. Bir tane mesaj koyuyormuşsunuz. Sonra onu kapatıyormuşsunuz. Yok oluyormuş, çıkarıyormuşsunuz. Sonra tekrar yapıp tekrar getiriyormuşsunuz. Çok saçma bir işe yarıyor. Yani büyü şeyi, büyü eşyası.
Şimdi pijama maskelere yumurtası açalım.
Tamam. Bakalım bakalım bakalım. Arkadaşlar böyle gözüküyor şöyle. Şurada.
Pijamaskeliler.
Şimdi açalım.
Pijama maske.
Hop, elimden fırlıyordu.
Wow, içinden ne çıktı? Aa, iki tane hamur çıktı arkadaşlar.
Ben göstereyim baba, bak iki tane hamur çıktı.
Bir tane sakız.
Aferin. O hangi renk kızım?
Bir tane sakız.
Sarı.
Aferin sana.
Arkadaşlar bir tane sakız çıktı. Sonra pijama askerlerin şeyleri çıktı, çıkartmaları. Sonra burada da bir tane hamur kalıbı var. Böyle ağaç şeklinde. Burada da yumurtasını açtığımız yumurta.
Şimdi bunu açayım.
Onu mu? Bir tanesini de ben koyayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Ne? Oy.
Oo.
Oo, fena düşüyordu arkadaşlar.
Bana düştü yumurtaymış arkadaşlar.
Hoppa. Oo, yapboz.
Aa, içine şeker çıktı.
Gene sakız.
<laughs> Yüz.
Oo, yapboz çıktı.
İki tane mavi şokolat.
Yapboz, yapbozların kralı. Açalım. Yapayım arkadaşlar şöyle.
Hadi yapalım hemen.
Düştü. Arkadaşlar yaptık. Üstünden böyle bir şey çıktı. Kral Şakir. Kaykay sürüyor sonbaharda.
Kral Şakir.
Bu da burada dursun. Şunları da şuraya atalım. Şimdi ben hangisini açalım?
Bunu çıktı.
Tamam. Ama bunu en son bırakalım mı?
Evet.
Senin yırttıklarını açalım. Arkadaşlar Maya bunları yırtmış önceden. Dayanamamış, içindekine bakmak istemiş. Bir tane ressam, bir tane koca ayı çıkmış. Bakalım kağıdına.
Kocayı, kocayı. Kocayı baba.
Evet, sen de Maya. Maşa olur musun sen de?
Aa, arkadaşlar
Düştü ya.
Evet, koy öne.
şundan çıkmış bize. Bize bundan çıkmış. Böyle resmi de böyle.
Şimdi tekrar bunu açalım.
Tekrar mı açalım? Ha bak şükürler olsun bunu açmamışsın. Arkadaşlar şöyle. Oo, ne çıktı? Maşa mı çıktı? Aa!
Masa çıkmış.
<laughs> Süper kahraman Maşa.
Süper kahraman masa çıkmış baba.
Çok güzel.
Gene arkadaşlar gene aynı kağıttan çıktı.
Koy öne kızım, ben de göreyim. Ön tarafa koy, ben de göreyim. Evet.
Arkadaşlar yine aynı şey
Sonra beraber oynarız, tamam mı?
Onun aynısı gördün mü?
kağıt çıktı. Tamam şöyle koyalım Maya. Bu Maşa burada düştü.
Neden?
Koca ayı da burada dursun. Şunu da buraya koyalım.
Bak kanadı da varmış.
Şimdi Minecraft'ı açalım arkadaşlar. Şunu açayım.
Yanıma arkadaşlar.
Arkadaşlar çok zormuş. Makas yardım.
Makas adam ama.
Oha, makas bile zor açtı. Arkadaşlar. Wow. Bir tane. Bu ne? Güzel. Arkadaşlar şöyle resimler var altta. Şöyle. Bunu şuraya koyalım.
Süper kahraman masa.
Sonra içinden ne çıktı? Oo, zombi.
Zombi! Zombi çıktı lan.
Bakayım Maya.
Bak zombi çıktı lan.
Oo, ben de bakayım.
Oo, bir dur bakayım, dur, ben göremedim.
Yine zombi çıkmış lan abi. Vay, çıkıyor lan.
Arkadaşlar bakın.
Yine zombi çıkıyor lan.
Böyle yürüyebiliyor arkadaşlar geceleri. Demirdenmiş. Bekle, bu demirden.
Bebek geliyor, sonra da o zombiyi öldürüyor hemen.
Buraya koyalım. Şimdi
Sen Minecraft'ı biliyor musun Maya?
biraz biliyor.
Hiç oynadın mı?
İki tane bebek var. Bir de bir sürü
He, sunucuda baba.
zombi var hepsi.
Ha, sunucuda zombi fighter oynamıştık. Hatırlamadım ya.
Bak bunların gibi işte.
Hı? Şimdi hangisini yapalım?
Şunu.
Tamam. Ay düştü. Maymun. Maymun. Şimdi arkadaşlar şöyle bir resim var.
Maymun, maymun.
Altta da böyle.
Maymun, maymun, ayı maymun, maymun.
Şimdi bunu açalım. Çok zor.
Nasıl makas?
Heh, açtım biraz. Açıyoruz. Bayağı zor. Yırttım. <laughs> Yırttım arkadaşlar.
Ben bakıyorum, ben bakıyorum.
Wow. Wow. Çıkardık. Wow, içinde bir şey gibi karakter var arkadaşlar.
O kasa mı?
Arkadaşlar altından bir Roblox kasası bu.
Hadi aç, aç, aç.
Açalım.
Bu çıktı, bu çıktı.
Oo! Roblox karakterimiz çıkmış.
Yapmaz kaka.
Bu yumurta mı? Ne yapıyorsun sen? Bunu yiyor musun? Bu ne?
Güzel.
Neredesin bir otur.
Oo arkadaşlar burada Roblox'un karakteri var. Oo uzatıyor uzuyor.
Hadi bak bu yumurtanı.
Oo.
Anne bu bombasını alıyor.
Oh, wow. Ha, bomba mı?
Bombasını. Hı hı.
Arkadaşlar burada bir sürü karakter var.
Ay.
Hepsi Roblox karakteri mi?
Evet. Ay, şu karakteri hatırladım arkadaşlar. Bu Süper Noob Simulation'daki kas noob olunca böyle canavar gibi oluyorsunuz ya, onun gibi.
Bombanı. O bombanı açsan ne olur kardeşim?
Bu da ortada şöyle otursun Maya. Bombasıyla beraber.
İşte.
Bence bomba değil Maya bu. Yumurta yiyor.
Yumurta mı yiyor? <laughs> Yumurta mı yiyor bu?
Ya dur. Yumurtanı dağılıyor. Roblox kasamız.
Yiyor bak, yiyor yiyor. Yavaş yiyor.
Şuraya koyalım.
Bakın gerisi var. O gerisi açıyorsunuz.
Arkadaşlar.
İçinden bir şey çıkıyor.
Arkadaşlar ben bir de oyuncak yay aldım. Dayanamadım. Çok eğlenceli.
Bir de büyük yavrum bu.
Evet, büyük yumurta.
Bu. Bir de bunu. Bunu açalım, bunu açalım, bunu.
Şimdi ay ne yaptım ben? Oh, nereden açılıyor kardeşim? Buradan.
İçinde bir şey var.
Buraya. Ay ay. Elimden kayıyor. Büyük bir çöp.
Büyük bir şey. Palyaço çıktı.
Aa.
Palyaço çıktı baba.
Ne o? Ben duyamadım.
Bak palyaço.
<laughs>
Simpsonslar.
Simpson, Simpson.
Arkadaşlar bir sürü çıkartma çıktı.
Ay yumurta düştü ay.
Bir sürü. Aa, bu ne? Emoji. Aa, balon.
Aa, bakın bakın bakın. Beberonlar.
Biber. <laughs> Burada da küçük bir tane.
O ne? Biberon mu?
Arkadaşlar burada da
Bakayım.
Ya bunlar oyuncak diyorum, oyuncak bebek sütünü sandım.
küçük bir tane. Arkadaşlar burada da küçük bir tane Haribo yemeğimiz var.
Burada da bu.
Şuraya koyalım. Burada da bir tane yapbozumuz var.
Ve de balon var burada. Ne alakası var canım? İki tane balon olur mu böyle?
Yapboz ne?
Arkadaşlar yapmaya çalışayım.
Dur o zaman, dur o zaman.
Ya bu ne?
Yapmaya çalışayım.
Ama diyor. Baba bu trene ama diyor.
Arkadaşlar yaptık. Böyle güzel bir resim çıktı tabii kızlar için. Burada da kocaman şey var.
Onu da öne koy istersen
Çatısı da
Daha
kızım.
var onların.
şuraya koyalım.
Onların çatısı da var.
Yapbozu öne koy istersen.
Onu da öne koy. Onu da öne koy.
Bakın çıkmış bunların yüzü.
Bunu çıkaralım mı ya?
Ay güzel.
Bunu niye açmadık?
Uy. Şöyle açalım. Zor.
Oy.
Makas. Help me. Makas kaybolmuş. O kadar oyuncağın arasında.
Makas.
Oh.
Ay düştü adam. Adam düştü ha. Bak bu da yumurtanı yiyor adam.
Maya yumurtayı koy kızım sol tarafa. Büyük yumurtayı, büyük yumurtayı.
Bu ya mı?
Ya.
Biraz daha bu tarafa. Evet.
Ellemem. Açtım.
Aa, bu
Wow.
Ne o?
nasıl?
Damga mı?
Evet. Damga. Damgaya benziyor. Beklemeyi ben çıkarayım.
Parmak. Parmak da görmüş tabii.
Şimdi açalım.
Sen burada kalacaksın canım.
Wow. Bu ne?
Öldürmüşler mi?
Öldürmüşler mi? Çıkacaksın. Arkadaşlar şu merdiveni de kesersek.
Çıkacaksınız, yumurta var ya.
Heh, çıktın. Sonunda çık. Seni yapıştırmışlar mı? Arkadaşlar burada bir tane daha damga var.
Bakın çok tatlı.
Evet, altta bir tane şey var.
Bak bir ada yüzüne kalp atıyor.
Hı. Şöyle dağıtmayı da unutmayın arkadaşlar. Bu büyük. Şuraya yapalım. Hepsi dağıldı. Sığmıyorlar. Yere düşüyorlar. Maya bundan sonra da bir tane maymun, iki tane maymun açalım. Sonra bunu açalım.
Evet. Bak kapağı da var.
Hı, açtık.
Ay kapatıyor. Açıyoruz.
Bundan iki tane açalım.
Uy yumurta düştü, şuraya koyayım.
Şöyle. Hop şuraya koyalım.
Baba bak bu. Baba bak burada çok güzel oldu bu.
Aa, yumurtayı onu mu oraya mı sakladın? Ha.
Şimdi göremez.
Ay, açıldı arkadaşlar. Şurada kaşığı var.
Ay ben de açayım.
Oyuncağı. Kaşık ve oyuncağı var orada kısımda.
Uy açamıyorum.
Açalım.
Açamıyorum.
Aa, oyuncak.
Hadi al al.
Güzel bir oyuncak.
Ben açamıyorum, açamıyorum.
Tamam. Bunu açtık. Şimdi birleştirelim.
Süper kahraman.
Arkadaşlar şöyle. Bu buraya herhalde. Doğru mu? Hı, doğru.
Yine işte araba çıktı lan, bu ne?
Nasıl?
Hep aynı arabaya mı koyuyorlar kızım?
Yo hayır baba, bu şey vinçliymiş.
Evet.
Bunun vinçli araba.
Vinçli araba. Buna biz metli araba diyoruz.
Vinçler nasıl ses çıkarır bakayım? Hele bir söyle bakayım.
Tükür.
Araba sesi çıkarıyor.
Çıkar bakayım hadi, araba sesi nasıl çıkarıyor?
Böyle.
Öyle mi? <laughs>
Ama yapamıyorum.
Arkadaşlar takmaya çalışıyorum. Hıy. Tamam oldu. Kendi kafasına vinç mi atıyor?
Biraz öne doğru. Göster bize, biz göremiyoruz.
Şöyle arkadaşlar, şöyle böyle vinçle eşyaları kaldırabiliyor önündeki.
Bu ne? Bu ne?
Bu ne?
Aa, bunu yapıştıracağız.
Ben bilmiyorum.
Arabayı yapıştıracakmışız. Baba, bunu arabaya yapıştıracağız. Anladık.
Gel. Şuraya mı? Zaten şekli var. Oldu. Şunu da şuraya koyalım. Şimdi buna geldik.
Baba oynamıyorsun şunları.
Şöyle. Hurra! Süper güç.
Ay,
Niye yanıma geliyorsun?
hayır, şurada oynamaya çalışıyorum.
Wow. Bir sürü oyuncak çıktı. Kağıdına bakalım.
Maya da açsın bir tane o zaman.
Oo arkadaşlar, kağıdından ne çıktı?
Ondan sonra göster.
Ben de şunu açayım.
Kağıdına saklamışlar. <laughs> O açık zaten.
Hayır, bu çikolatayı kime
Bizimki heli. Heli.
şöyle şöyle kapağı bunu çıkaracaktım.
Şimdi.
Bunu.
Ha. Şunun üstüne bunu takalım.
Baba bak, bunu çıkardım.
O çok güzelmiş biliyor musun? Ne yiyeceksin orada?
Kaşıkla.
Bir şey var herhalde. O kaşıkla.
Aa, çikolata yiyeceğiz öyle.
Ha, o çikolatalı değil mi?
Hayır, bunu boz.
Bu
Bunlar çikolata yeniyor.
hani nerede çikolata?
Bak bu açık değil ki. Bu kapak.
Ha, tamam.
Heh, arkadaşlar helikopterimiz bitmek üzere. Şunu da şuraya koyacağız galiba.
Ada bu çıkaramıyorum bunu. Sen çık.
Oh my god, sana çikolata vereyim. Gel al.
Evet.
Al, yemek istiyorsan ye. Kaşık. Kaşık da var burada, bak kaşık.
Ben çıkardım kaşığı. Vay.
Böyle mi? Ya nereye takıyorsun?
Güzel.
Ver anne. Ver takalım.
Daha?
Çocuk kapağımı Fat atan. Ya. Parmağımı biraz bulan.
Arkadaşlar görüşürüz. Kutularımızdan böyle bir sürü oyuncaklarımız çıktı.
Biz de izlemeyi unutmayın bizi. Ve biz de her zaman video çekeriz.
Oy yerim ben seni kız.
Arkadaşlar görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bakın bu da like atın diyor. Like like. Bak like damgası. Like atın arkadaşlar diyor. Arkadaşlar mesela de görüşürüz de arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar o zaman görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bak bir de bu çıkmıştı. Bir de bu çıkmıştı. Acaba çıkmıştı önce.
Ama bu abur cubur söyle. Söyle bu abur cubur.
Acaba.
<laughs> Ben de bunu alayım. Hoppa hoppa. No.